Evet, merhabalar.
Cenazeden dönüyoruz. Güzel bir tavır.
Vallahi hayır olsun inşallah.
İyisiniz. Sağ olasınız. Nasılsınız?
Tanıdık biri mi yoksa?
Teşkilattan.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
İyisiniz.
Sağ olun. Valla ne diyelim, tebrik ederiz yolculuğunuzda, başarılar dileriz.
Sağ olasınız. Hayırlı neticelere umuyoruz.
İnşallah, inşallah.
İyi bir yarış olacak.
İnşallah. Ben hem kurumsal olarak hem şahsen ola ki yaşayacağınız bir problem olur, sorun olur. Her zaman telefonun ucunda olduğumu bilmenizi isterim. Bunu bütün adaylara söylüyorum. Dün itibariyle de arıyorum. Sizi de arayacaktım ama böyle yüz yüze oldu, daha da güzel oldu.
İyi bir rastlantı oldu.
O anlamda hani hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına hem şahsım adına yapabileceğim bir şey olursa başkanım burada olduğumuzu bilin. Size de tebrik ederiz.
Sağ olun.
Başarılar dileriz.
Sağ olasın.
Partinize ve ailenize hayırlara vesile olsun.
Sağ olasınız.
Var mı isteğiniz?
Teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyoruz.
Saygılar. Sağ olun.
Saygılar. Sağ olun.
Görüşürüz. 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 Sağ olun.
Hoş geldiniz başkanım.
Eyvallah.